Simülasyon oyunları dünyası Simulaworld'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Truckers of Europe üçteyiz. Oyuna bir güncelleme geldi ve artık kendi kişisel dorsemizi alabiliyoruz. Aynı zamanda yapılandırabiliyoruz. Hatta benim gibi kaplama da ekleyebiliyorsunuz. Kaplamayı yine Wanda Software'ın kendi Discord kanalında buldum. Best Emrah nickli bir arkadaş yapmış. Eline sağlık diyelim. Güzel kaplamalar yapmış çünkü. Kaplamalarla ilgili kişisel dorseyle alakalı her şeyi bu videoda bulacaksınız arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ilk defa geliyorsanız abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın deyip oyuna başlayalım. Şimdi önce arabamıza bir ilerleyelim. Aracı ilerlemeden çünkü menüyü açamıyoruz. Aracım yine iki bin on üç model Renovate R Ranger, yani Renault. Tıra da bir kaplama buldum arkadaşlar. Tırın kaplaması da yine Wanda Software'in kendi Discord kanalındaydı. Böyle bayraklı bir sade kaplama yapmak istedim. Şimdi öncelikle gelelim. Trailer nasıl alacaksınız? Nasıl kişiselleştireceksiniz? İşte kaplama nasıl yapacaksınız trailerınızı? Trailer kısmına geliyorsunuz. Eğer hiç trailerınız yoksa, daha önce almadıysanız dorse, burada şuraya tıklıyorsunuz ve yeni dorse almanız gerekiyor. Paranız olması <laughs> lazım tabii bu arada. Onu da söyleyeyim. Bir
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
on sekiz tane dorse çeşidi var arkadaşlar. Gerçekten çok fazla dorse çeşidi var. Ben bugün Curtain Side ikiyi kullanacağım. Yani direkt şu ikinci olanla başlayacağım. Fiyatları da gördüğünüz gibi en yüksek yirmi beş bin var galiba. otuz bin, otuz altı bin var. Low bed bayağı yüksekmiş. Low bed bilmiyorum, paramız yok şu anda ama yavaş yavaş para kazanıp alabiliriz de. Yani para harcayacak bir yerimiz oldu. Para birikiyordu çünkü. Alacak araç da kalmamıştı. Her neyse, buradan özelleştir deyip dorseyi rengini değiştirebiliyorsunuz. Hani şurada olduğu gibi aynı zamanda jantları, jantların da rengini değiştirebiliyorsunuz. Jantların içini dışını ayrı boyayabiliyorsunuz. Hani şöyle sarı falan yapayım da bir anlaşılsın. <laughs> Şöyle içinde yeşil yapalım. Değiştirebiliyorsunuz. Her jantı, her şeyi farklı farklı kişiselleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadakine nasıl geçiyoruz ama? Ha, bütün hepsi aynı oluyor. Pardon. Yani jantların hepsi aynı şekilde yapılıyor. Şasi olarak da mesela altı çarpı sıfır oluyor. Bir de sekiz çarpı sıfır oluyor. Oo, güzelmiş. Ekstra euro da ekliyormuş üstüne. iki bin euro mu ne gösterdi sanki. Low bed mesela bu şekilde özelleştirilebiliyormuş. Şimdi buradan çıkış diyelim. Aa, en başa çıkıyor. Yanlış yaptık. Çıkış demeyecektik. Hemen şöyle tekrar satın alma kısmına girelim. Her, her dorse kendine özel bir özelleştirmeye sahip. Yine lastikler değişebiliyor. Mesela bakın bunda şasi seçeneği yok çünkü zaten yapabileceğiniz bir ekstra lastik koyma kısmı yok. Mesela log trailer'da var mıymış? Bunda da yok. Yani şasi seçeneği hepsinde olmuyor anladığım kadarıyla ama rengini, işte jantlarını vesaire değiştirebiliyorsunuz. Her neyse, bunu yaptınız diyelim. Sonrasında tekrar yine girelim trailerlar kısmına. Burada trailerınız çıkacak. Üstüne tıkladıktan sonra burada da hala yapılandırabiliyorsunuz bu arada. Üstüne tıkladıktan sonra sür diyorsunuz veya sat diyebiliyorsunuz. Ee, ben şu an mesela aldım, sür diyeceğim. Yalnız bunu nasıl bırakabiliyoruz tekrar bilmiyorum. Şuraya tıklarsam ne oluyor? Ha, dorseye özel yük almak içinmiş o. Güzel. Yani bende bazı şeylerin yazısı yok. Neden bilmiyorum. Ayarlarda da mesela bakın hala bu müzikle alakalı, radyo ile alakalı kısmın Yazısı çıkmıyor, bilmiyorum. Bana özel bir bug da olabilir. Burada bir iş al dediğimizde bunu bırakmanızı istiyor. Başka bir dorse almanız gerekiyor çünkü öyle olduğunda. Ama buraya tıklarsanız yani dorsenize iş almanızı sağlıyor. Ben şimdi Münih'teyim mesela. Münih'ten herhangi bir yere bir iş alabiliyorum. Kendi dorsemle taşımak için bir işim olabiliyor. Şöyle Stuttgart falan var yani bunlar. Bu ne? Ha, bu seçtin yanda gösteriyoruz der gibi herhalde bir ok göstermiş. Nürnberg var, Linz var, Zürih var. Yani Münih'te de hiç böyle güzel bir iş yokmuş maalesef ama zaten tamamen gidemeyiz diye düşünüyorum. Yeni işler ara diyeyim bakayım ne çıkacak. Yine aynı yerlere yine farklı işler çıkıyor. İlaç varmış mesela. Şöyle yapsak kazanç olarak en yüksek neymiş mesela? Kazanç olarak en yüksek Stuttgart varmış. Bayağı uzağa götürüyor. Yollarda ufak tefek değişiklikler olduğunu tahmin ediyorum. Yani biraz önce bir iş teslim etmek zorunda kaldım. Daha önceki videoda <laughs> aldığım işi bırakmamıştım. Bitirmemiştim. Şimdi aracı değiştirmek için, aynı zamanda kaplama yapmak için, dorse almak için bir önceki işimi teslim etmem gerekti. O yüzden de önceki işi teslim ederken yeni yerler gördüm. Daha doğrusu yollar nasıl kaydırdı dorseyi ya. Abi çok güzel yapmışlar ya. Vay be, kendi dorsemizle artık iş alabiliyoruz. Aracımı yıkadım bu arada. Dorse yıkanıyor mu bilmiyorum. Deneyelim mi ya? Aracımı yıkadım ama dorseyi yıkamayı denemedim. Bir girelim bakalım dorse yıkanıyor mu? Eğer dorseyle girersem dorseyi çıkart diyecek herhalde, değil mi? Üstündeki yazıları çıkmaz değil mi ya? Kaplamamızı. <laughs> Ayarla diyor. Ayarladım. Yıkamaya başla dedi. Allah Allah. Yıkayacak mı ya gerçekten? Vallahi yıkıyor. Dorseyi de yıkıyor. <laughs> Buradan da bunu görmüş olduk arkadaşlar. Dorse de yıkanıyormuş. Bakalım sonuna kadar gidecek mi dorsenin? En son kısmında yıkayacak mı? Zaten oradan geri dönmesi lazım normalde. Evet. Onun ne kadar uzun olduğunu algılayıp ona göre yıkıyor galiba. Ve şimdi bitiriyor mu? Oraya kadar gitti. Normalde o kadar gitmiyordu. Dorseye geçmesine rağmen gidiyor. Evet. En uzun dorseye göre galiba çalışıyor. Ama sonuçta dorsemizi de yıkıyor. Güzel. Sevdim. Şöyle geri geri gelelim. Vay. Dorse de yıkanıyormuş yani. <laughs> Normalde başka bir dorseyle hiç girmemiştim ben. Belki eskiden de dorseyle yıkanıyordu. Ama şimdi kendi dorsemizi de bu şekilde yıkayabiliyormuşuz. Hemen yükümüzü alalım.
Araç bu arada dört yüz kırk beygir. altı çarpı iki yaptım. Şimdi kendi yükümüzü nasıl alacağız? Kendi dorsemize. Dorseyi park edermiş gibi yanaştırmamızı istiyor anladığım kadarıyla. Park etmeye atla diyor ama atlamayalım. Kendimiz park ederiz geri geri. Yükümüzü kendimiz alırız ya. Ayıp ettin Emmoğlu. <laughs> Hemen bu arada trailerlarla, dorselerle ilgili de kanal açılmış. Ve orada da artık kaplamalar bulabiliyorsunuz. Wanda Software'in kendi Discord kanalında. Bizim Discord kanalımda da e, kaplamalar paylaşan arkadaşlar oluyor ama bizde çok fazla kaplama yapan yok arkadaşlar. Hani benim size tavsiyem e, Wanda Software'in Discord kanalına giderseniz e, orada olabildiğince fazla kaplama bulabiliyorsunuz. Evet, Loading Cargo diye yeni bir kısım çıkmış. Bu atlamak için mi acaba? Ama şimdi buna tıklarsam reklam çıkabilir. Bekleyeyim. Evet, kargomuz yüklendi diyor. Şu an buradan görebiliyor muyum? yirmi altı ton. O otomotiv parçası <laughs> koymuş. BİM'in içerisinde otomotiv parçası taşıyoruz. Yani biraz dorseye aykırı olmuş. dört yüz kırk beygir gördüğünüz gibi altı çarpı iki e, hashtag, hashtag değil ne deniyordu? Slash dört. Yakıtımız yok. Öndeki iki lastiğimizde, yani dört lastiğimizde dönüyor. Ön iki aksımızda diyeyim. Aracımızın içine girelim artık. Dorsemizi buradan da böyle ayna şeklinde görebiliyoruz. Yani bu durumda e, yapılan kaplamanın, bütün kaplamaların ters halinde aynada göreceksiniz arkadaşlar. Yani onun hepsini düşünmüş olmaları lazım. Bütün kaplamaların tersinde. Zaten kaplama yüklerken ters yüklüyorsunuz galiba. Oyun onu düze çevirip gösteriyor gibi bir şey var. Burada iç içe girmişler maalesef. Toyota'ya yazık olmuş. Biz şöyle aradan kaçalım. Bir yakıt almamız gerekiyor. Yakıtı bur- buranın çıkışında sanki vardı diye hatırlıyorum. Yanlış aklımda kalmadıysa. Yolun sonuna kadar gidebilir miyiz bilmiyorum. Aracımız hani çok güçsüz değil ama çok güçlü de değil. O yüzden bu yükü ne kadar hızlı çekebilir? Sizleri de sıkmak istemiyorum. Çünkü buradaki amaç aslında dorse güncellemesini, dorse ile ilgili yapılacakları göstermekti. Ben kaplamayla oynamak istedim ama siz isterseniz dorsenizi kendi istediğiniz renge boyayabilir. Sırf boyayla da oynayabilirsiniz. Kendiniz de kaplama yapabilirsiniz. Ben nasıl yapıldığını açıkçası bilmiyorum arkadaşlar. Bilsem zaten onunla ilgili kesin video çekerim. Öğrenmek istiyorum ama gerçekten öyle bir zamanım yok. Yani kaplama öğrenecek, öğrendikten sonra yapacak, hatta sizlere anlatacak zamanım yok maalesef. Ee, eğer öyle bir durumum olursa zaten kanalda bulacaksınız. Ee, benim Discord kanalıma gelip de soruyorsunuz. Hani şu kaplamayı yapar mısınız, bunu yapar mısınız diye. Maalesef benim Discord kanalımda, yani bildiğim kadarıyla kaplama yapan, özellikle böyle sipariş üzerine kaplama yapan yok. Ama Wanda Software'in Discord kanalında kaplama talep etme kısmı var. Oradan siz de kaplama talep edip o kaplama yapılmasını bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Oo, bayağı bir kastı. Niye böyle oldu? Oyun şimdi tabii böyle yenilikler eklendikçe maalesef biraz sistemleri zorlamaya başladı. <laughs> Yani bilgisayar olsa bile zorluyor ama telefonlarda falan e, tahminimce bayağı zorluyordur. Ben emülatörle oynadığım için bende de zorluyor da o kadar değil. Ama düşük işlemcili, e, düşük grafik yongalı telefonlar için biraz zor olmaya başladı sanki bu iş. Tabii ki kaliteyi düşürebilirsiniz. Yani illa en kaliteli de oynamak zorunda değilsiniz hani görüntü ayarı olarak. Ama insan istiyor ki hani böyle o bütün güzellikleri göreyim. <laughs> Maalesef hepsi bir arada olmuyor arkadaşlar. Aynayı bir tık engelliyorum ama çok önemli değil. Yani kamera düzgün bir yerde, şimdi onunla oynamayalım. Şöyle dorsemize arkadan göstermek istiyorum ama yolda düz değil. Şurada otobana çıkacağız zaten. Oraya çıktığımız zaman bir şey yaparım. Dorselerin altına mesela şu paspastan ekleniyor mu? Hareketli paspas olsa çok güzel olur. Sallanan. Oraya da mesela yazılar yazılabilir. <laughs> Kamyon arkası yazıları. Bilmiyorum, belki vardır. Ben şimdi söylüyorum böyle yokmuş gibi ama bilen arkadaşlar hemen zaten cevaplıyorlar. Şöyle açalım hız sabitleyicimizi ve dorsemize bakalım. Yani evet, şurada mesela o şey olabilir. Çünkü şimdi şöyle sağ sol yapayım biraz. Yani dorse sallanıyor. Dorsenin bir fiziği var. O fiziğe mesela şey de ekleyebilirler diye düşünüyorum. Bu alttaki paspaslardan. Gayet güzel olur. Güzel oldu. Yani en azından oyuna artık bir yenilik, bir can gelmiş oldu. Hem bununla ilgili işte kaplama yapan arkadaşlar sadece araç için yapıyorlardı. Artık dorse için yapacaklar. Hatta çok bir iki tane güzel kaplama gördüm. Dorse şeyden, araçtan dorseye doğru devam eden kaplamalar yapıyorlar. Tabii ikisini bir arada bulmak nasıl mümkün olur bilmiyorum. Çünkü dorsenin paylaşıldığı sunucu ayrı, kanalın paylaşıldığı şeyin, e, aracın kaplamasının paylaşıldığı sunucu ayrı. İkisini bir arada bulmak biraz zorlayabilir. Ama azmederseniz bence başarırsınız arkadaşlar.
Şimdi burada bir yerden sağa mı girmemiz gerekiyor? Şu dayıyı geçersek yavaşça şöyle sağa girelim. Yani yollarda bana ufak tefek değişiklikler olmuş gibi geldi. Benim gibi o değişikliği fark eden oldu mu? Özellikle mesela dümdüz giden yollar artık dümdüz gitmiyormuş gibi geldi bana. Hani böyle bir rampa koymuşlar, aşağı iniş falan yapmışlar. Ee, yol basıyordunuz, dümdüz gidiyordunuz. Sanki öyle bir şey hissettim. Onunla ilgili bir bilgi yok bu arada güncelleme notlarında. Bu arada güncelleme beta'da arkadaşlar. Bana niye gelmedi diye soranlarınız oluyor. Beta'ya katılmış olmanız lazım. Birincisi beta sadece Android'de var bu arada. iOS'ta maalesef beta'ya katılamıyorsunuz. Yani iOS için öyle bir seçenek yok. <laughs> Abim ne bastı be. Vallahi uç, uzadı yani direkt. Adamın da uykusu gelmeye başladı bizim. Kaç kilometremiz var? Oo, inanılmaz. Çok fazla kilometre var. Ben bu kadar gitmem. Sizi de o kadar bekletmem arkadaşlar. Bir şey bulursak yolda kenarda bir yerde dururuz. Ben sonra devam ettiririm. Bu güncellemeyle en azından hani oyun birazcık böyle hareketlenmiş olur. Çünkü çok uzun süre, Allah uyuyacak. Çok uzun süre güncelleme gelmiyor. Ve bu sefer de herkes artık şeyden bıkıyor yani, öyle <laughs> söyleyeyim. Aynı yerleri oynamaktan, aynı şeyleri yapmaktan. En azından mesela ufak tefek yollarla ilgili işte bu virajlar falan sanki yani dümdüz olan yolları birazcık oynamışlar gibi geldi bana. Dediğim gibi bu güncelleme notlarında yazmıyor. Sadece benim hissettiğim, hatırladığım kadarıyla yollar dümdüz gidiyordu. Ama burada hem sağ sol olarak oynanmış hem de rampa olarak yukarı aşağı olarak oynanmış diye ben öyle fark ettim yani. Öyle hissettim. Abim çok hızlı gidiyor. Atlayacak önümüze. Ha, şurada bir dinlenme yeri mi var? O ne ya? Ha yok. Yeşil şey koymuşlar. Ayırıcı. <laughs> Ne deniyor sonra işte. Banket. Bir dinlenme yeri bulursak adamın hazır uykusu gelmişken orada ha, uyursak zaten gece olacak. Şimdi çok uyursak da bu sefer yük geç kalmış olacak ama neyse, en azından video izleyip o şeyi, cezayı kaldırabiliyoruz. Sıkıntı olmaz. Bunlar yine frene asılıyorlar. Sanki artık çok fazla şey olmuyormuş gibi geldi bana. Bilmiyorum. Veya ben karşılaşmadım. Bu yolun ortasında aniden duruyordu ya araçlar. E, oyuna girdiğimden beri, yani güncelleme yapıp oyuna girdiğimden beri bir kere aniden durdular. Bir daha da durmadılar. Bilmiyorum. Onu da düzelttiler mi? Bazen sadece işte hatalar giderildi, hani bug'lar giderildi diye yazıyorlar. O yüzden onun içerisini, içeriğini bilmediğimiz için belki de giderilmiştir. Çözüldüyse güzel olur.
Çok can sıkıyordu çünkü. Araçlar aniden durunca böyle bodof diye <laughs> yapıştırıyorduk yani. Vay arkadaş, hiç de dinlenme tesisi bir yer yokmuş yani. Benzinci benzinci. Niye böyle oldu? Onları da biraz arttırmaları lazım ya. Bu, bu da gerçekçi değil bence. Hani bu kadar yol boyunca hiçbir benzin istasyonu olmaz. Bir de mesela uzun yollarda dikkatli arkadaşlar bilirler. Bir sonraki işte servis alanı şu kadar kilometre uzaklıktadır falan gibi bir şey yazar. Aslında öyle bir şey olsa hani buna girmezsem yakıtım bir sonrakine yetmez veya adamın uykusu gelir. Şimdiden girsem iyi olur gibisinden düşünüp girilebilir. Buradan sağa dönmemizi istiyor. Biraz yavaşlayalım. Dubingen, Bubingen hepsi bu taraftaymış. Ha, şu şeye geldik, dönüşe geldik. Ha. Kaç kilometre diyor? yüz on beş gelmişiz daha.
Evet, Stuttgart şehrine yaklaştık. Ben arayı hızlandırdım. Zaten görmüşsünüzdür, bir tane de kaza <laughs> yaptım. E, emniyet şeridinden tapagaz giderken bu emniyet şeridine aslında böyle engeller koysalar falan diye düşünüyordum. O arada karşıma engel çıktı ve bayağı bir girdik yani. Neyse, çok fazla bir şey olmadı araca ve yüke herhalde, umarım olmamıştır. Ee, uyuyamadık bu arada çünkü maalesef uyuyacak bir yer bulamadım. Artık şehir içerisinde bir yerde uyuruz diye düşünüyorum. Yavaş gideceğiz galiba şimdi birazcık. Şehre yaklaştığımız için trafik kalabalıklaştı. Ama dedim bu sefer arayı kesmeyeyim, hızlandırayım. Hani eğer böyle severseniz bundan sonra araları çekip hızlandırırım. Ama diğer türlü bence daha iyi oluyor. Yani pat diye hemen şehre yaklaşıyoruz. Sizler de beklememiş oluyorsunuz. Allah, araç geliyor, araç geliyor. Şuraya sıkışalım. Evet, son anda <laughs> araya kaynak olduk. Normalde hiç sevmediğim şeydir bu gerçek hayatta. Araya kaynak yapanlara gıcık olurum yani resmen. Şimdi ama oyunda çok yavaş gidiyorlar. O yüzden bir de videoda çekiyorum. Hani hep diyorum ya, sizleri sıkmamak amacıyla hızlandırmaya çalışıyorum. Stuttgart'ın girişinde çok bir değişiklik sezmedim açıkçası. Veya diğerleri de ben belki de gitmeye gitmeyi unuttum. Allah, çarptık mı? Oo, ona çarpmak neyse de buraya çıkmasaydık iyiydi. Pardon dayıcım. <laughs> Ne yapıyorsunuz ya? Hadi ben vurdum da siz ne yapıyorsunuz yani? <laughs> Ah, yapma ya. Normalde karşıdan bu kadar araba gelmezdi. Basıp giderdik. Bu dorselerin hoplayıp zıplama olayı hala duruyor. O hata giderilmemiş. Şöyle ben bir döneyim, bir müsaade edin artık. Evet. Şehre girerken yine bir drop yedik ama fena değil. Yine aynı yere gidiyoruz. Yine Stuttgart şehrinin galiba bir tane yük alma ve bırakma yeri var. Sürekli buraya gönderiyor bizi.
Şöyle gidelim bakalım. Normalde bir beş on dakika sürdü galiba hani size hızlandırdığım kısım. Hızlandırınca kaç dakika olmuştur bilmiyorum ama o hızlandırdığım kısım beş on dakika sürdü. Şimdi park etmeyi atlamayalım. Hazır gelmişken parkımızı da yapalım şöyle. Kendimiz yanaşırız herhalde diye düşünüyorum. B İ M dorsemizi. Dorsenin kaplamasını herhalde değiştirebiliyoruz istediğimiz gibi ama bunu nasıl bırakıyoruz bilmiyorum. Yani dorseyi teslim etmemiz de lazım veya bir garajımıza bırakmamız da lazım. Ha, iş alırken tamam, şimdi anladım. Alttaki şeyi seçtiğimizde hatırlarsanız dorsemizle yük aldırıyordu. Üsttekini seçersek emin misin diye sormuştu. Orada dorseyi bıraktırıyor anladığım kadarıyla. Deneriz onu da. Yani başka bir yük aldığımız zaman onu da görmüş oluruz. Hasar cezamız çok yokmuş. Ee, bonus vesaire onlara girmeyeceğim şimdi arkadaşlar. Burada hatta bitirelim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, hala değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.